Merhum Alparslan Türkeş'in <clears throat> seksen ihtilali yargılaması sırasında bir konuşması var. Onu kısaca okuyabilir miyim hocam?
Hı.
Kaderi ve tevekkülü hatırlatan konuşması.
Hı.
Şöyle diyor. Elhamdülillah inanmış samimi bir Müslümanım. Fanilik hissine aşinayım. Dünyanın bir imtihan yeri olduğunu biliyorum. Şu anda burada bulunuşumuz da inanıyorum ki her şeyden önce bir kader tecellisidir. İlahi bir imtihandır. Sabır ve şükürle karşılıyor ve bu imtihandan da yüz akıyla çıkmayı Allah'ın bize nasip etmesini niyaz ediyorum. Rahmet ve şaşmaz adalet ümidimiz yalnız Allah'tandır. Ben burada önce Allah'ın huzurunda, sonra tarihin ve milletin huzurunda olduğumun huşu, mesuliyet ve vakarı içinde konuşacağım. Benim için bir hesap verme bahis konusu ise o hesabı milletime ve tarihe vereceğim. Türk milletinin vicdanında teşekkül edecek olan hüküm ve tarih hükmü mahkemenin hükmünden önde gelir. Huzuru ilahiye yüz akıyla çıkmaktan başka bir endişeye gönlümde yer yoktur demiş.
Ya kardeşim, yani ancak bir mürşit, bir veli böyle konuşabilir. Maşallah.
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 Muhteşem. Başbuğ beş vakit namazındaydı biliyorsun, hacıydı.
Maşallah.
Çok çok dindardı ve muazzam ilmi vardı yani bir en az bir müftü kadar ilmi vardı maşallah. Çok acayip genel kültüre sahip bir insandı. Yani sosyal kültür, siyasi kültürü, Osmanlı tarihi, e, İslam tarihi, e, fıkıh, çok güzel bilgiye sahip bir insandı. E, nefis hitabeti olan ve çok zeki, değerli bir insandı. Allah rahmet etsin. Onun için başbuğu asla unutturmayacağız İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.